Bak 3 tane Aristo'nun eserini getirdim. Nikomakos'a Etik. Bu Aristo'nun oğluna atfederek yazdığı ahlak kitabı. Bu kitabın Aristo'ya nispeti sahih. Yani Aristo'nun sahih hadislerinden bir tanesi. Hiçbir şüphe yok. Bak aradan 2400 yıl geçmiş. Biz bu kitabın Aristo'ya ait olduğu noktasında ilmi açıdan herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Kuşku olmayan bir Aristo metni. İkincisi, arkadaşlar tarihte Aristo'ya nispet edilmiş bir metin. Pseudo Aristoteles metinlerinden birisi olarak Ekonomika, ekonomi hakkında, ev idaresi demek bu arada. Ekonomi kavramı üzerine bakın kocaman bir eser. Çevirtmiş. Kaç sayfa abicim? 650 sayfa falan. Orijinal Yunancası yanında. Arkadaşlar bu uzun süre belki Aristo'ya nispet edilerek okunmuş bir kitap. Ama bu eser Aristo'nun uydurma veya zayıf hadislerinden. Yani ona nispeti sahih değil. Bak ne yaptık? Dedik ki sahih Aristo metni, zayıf veya uydurma Aristo metni. Bak bir de metafizik var burada. Şimdi bu metafizik de arkadaşlar büyük oranda Aristo'ya ait ama bazı kitaplarının Aristo'ya ait olduğu konusunda şüpheler var. Bazı bölümlerinin. Şimdi dolayısıyla bu ikisinin arasında bir yerde bazı bölümleri itibariyle. Bazı bölümlerinin yine Aristo'ya ait olduğu konusunda bir şüphe var. Şimdi ne yapıyorlar insanlar bakın akademide? Yani ciddi kurumlar nasıl değerlendiriyor? Bu üç eseri de çöpe atalım. Bunların hiçbiri Aristo'ya ait olamaz. Ya da madem bunlar Aristo'ya ait deniyor, hepsi Aristo'ya ait olsun denmiyor. Ne yapılıyor? Bak ayrılıyor. Bu ayrı bir yerde, bu ayrı bir yerde, bu ayrı bir yerde. Bizim alimlerimiz ne yapmışlar? Aynı mevzuyu yapmışlar. Demişler ki bir kriter var. Ben o kritere göre hadisleri sahih hadis, uydurma hadis veya hasen hadis şeklinde ayırt edebilirim. Ya da iki kategoriye bölerim günün sonunda. Muteber hadisler, gayri muteber hadisler. Muteber hadis veya gayri muteber hadis. Yani itibar etmem gereken hadisler, itibar etme noktasında sıkıntı oluşturan hadisler ama bu itibar edilme konusunda sıkıntılı olan hadislerin altında da bir sürü kategori var. Tek bir kategori değil yani. Ama günün sonunda bir fakih der ki mesela biz bu hadisi işte bir şeyin helal veya haramlığında delil olarak kullanabilir miyiz? Eğer kullanabiliriz kararını veriyorsak buna muteber diyoruz. Eğer kullanamıyorsak buna gayri muteber diyoruz. Yani bunu zannediyorsun ki sadece hadislere yapılıyor. Hayır. Tarihte meşhur olan birçok insan hakkında aynı muameleyi uyguluyoruz biz. Yani Müslümanların problemi değil bu. Bu bütün insanların problemi ve bu problem çözülüyor. Ama sen gitsen herhangi bir üniversiteye bu kitapların ben hepsini Aristo'ya ait olduğunu iddia ediyorum desen seni ciddiye almaz kimse. Bu kitapların hiçbirisinin Aristo'ya ait olduğunu düşünmüyorum. Hepsini çöpe atmalıyız. Çünkü bazı metinler kuşkulu. Seni kimse ciddiye almaz. İlmi bakımdan. Bak yaklaşımın ilmi değil. İçeriğini boş ver. Yaklaşımın ilmi değil. Böyle bir ilmi yaklaşım olmaz. İlmi yaklaşım her bir hadise tek tek ayrı ayrı inceleme gerektirir. Alimlerimiz de bunu yapmış. Dolayısıyla seninki ahlaki bir tavır değil.
Sen hadisleri kabul etmiyorum demek ki ahlaksızlığını ilan ediyorsun. Bu bir ahlaksızlık. Neden ahlaksızlık? Çünkü senin ilmi bir yaklaşımın yok. Yani biz ahlak derken böyle işte halim selim olmak, herkese güler yüzlü olmaktan bahsetmiyoruz. Hayır, senin ahlaki düsturun yok. Ahlaki düsturu olan insan der ki bak ben 3 tane kitap var. Bu benim bir kriterim olmalı. Yani bunun hangisinin Aristo'ya ait olup olmadığını çözümlemek için bir kriterim olmalı. Ama kriterin yoksa şunu dersin. Bunların hepsini ben çöpe atıyorum. Hiçbir Aristo'nun olmasın bunlar. Bu ahlaksızlıktır. İlmi ahlaka sahip olmamak demektir. Seni üniversitede niye ciddiye almıyorlar biliyor musun? Sen ahlaksızsın diyorlar aslında sana. Kibarca söylüyorlar bunu. Yani böyle bir şey olamaz. Dersin ki ya buna şu muameleyi yapacaksın, buna bu muameleyi yapacaksın, buna bu muameleyi yapacaksın. Ya konu sadece bu değil. İnsanlar hakkında da böyledir. Yani bir insan, bütün insanlar lanet olsun hepsine, hepsi manyaktır diyemezsin yani. Veya bütün insanlar ne kadar hepsi birer melek gibi de diyemez. Ne yaparsın? İnsanları kategorilere ayırırsın. Gerçekten iyi olanlar, işte ortada olanlar, gerçekten kötü olanlar vesaire. Bunları da altında bir sürü kategoriye ayırırsın vesaire. Buna göre münasebetlerini şey yaparsın. Ama seninki eğer bir ahlaki düsturun yoksa bütün insanlara lanet olsun diyebilirsin. Kimse seni ciddiye almaz. Kusura bakma.